Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Trollface'in dördüncü Trollface ikinin dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Evet, on yedinci bölümde kalmıştık galiba. Aa, birinci bölümden tüh be. Evet, on yedinci bölümde kalmıştık. Çamaşır şeyinde. Hemen geçelim biz buraları. Zorlandığımız yerler oldu. Evet, zaten bu çok zor. Hep trollüyor falan bir şeyler. Evet, bunu hemen geçiyoruz. üç yıldızı açıp dördüncü yıldızı açıyoruz. Sonra üstümüze tıklıyoruz, oluyor. Evet, bu dördüncü bölüm olması lazım. Bu çok uzun sürecek. Ee, evet, bunun da gözlerini kapayıp kapansana lan. He, tamam, fotoğraf çekiyorduk. Ta, alıyor. Ee, evet. Şimdi kaçıncı bölümde? iki galiba. Yok, üç. Üçüncü bölüm. Dördüncü bölüm nasıldı? Unuttum. Hmm. Dördüncü bölüm nasıldı? Ay vardı sanırım. Ha, evet. Bunu nasıl yapıyorduk? Ha, adama basıyorduk. Sonra hemen aya basacaktık. Bas lan! Evet, beşinci bölüm banyodaydık. Burayı açıp kuşu şey yapıyorduk. Tamam, altıncı bölüm nasıldı onu unuttum. altıncı bölüm. Ha, şu küçük şey vardı şurada. Özellikle ben farenin ee, şey vurgusunu açıyorum ki sizin siz görün nereye basacağım falan anlayın diye. Bunda da bunu açıyorduk. Buraya tıklıyorduk. Tamam, geçtik. yedinci bölüm bu. Ha, sekizinci bölüm. Köprü yok bir şey. Ha, buradaydık. Bunlar ötecek. Sen de şey yap. Bunu açacaktık. Şunu. Sonra da üstüne tıklıyoruz. Adamı çekiyoruz. sekizinci bölüm bu. dokuzuncu bölüm. Ee, helikopter vardı sanırım. Evet. Ee, adamın üstüne tıklıyoruz. Şöyle aşağı doğru çekiyoruz. Çekiyoruz aşağı doğru. Bitiyor bölüm. Ee, onuncu bölüm nasıl? Ha, kartları şey yapıyorduk. Buydu bu. Tamam. Bir tane bulduk.
Hmm. Şimdi şu ortadaki troll şeyi o. Sonra o troll şeyi çıkınca bizim üstümüze tıklayacağız. Öyle olması lazım. Hmm. Hangisi acaba? Çok da zor. Heh, tamam. Dört tane kaldı geriye. Tamam, ikisini de bu. Tamam. Açılsana amk. Ver. Ee, şimdi üstümüze tıklayacağız. Kuş gelecek daha. Kuş gelmeden olmuyor. Ha, tamam. Bölümü geçtik. on birinci bölüm gemi vardı. Gemi mi var? Evet. Yok lan. Şeker vermiş. Şöyle şeker, şekerin her yerini. Ne be. Ya kuşu atmadık lan. Evet arkadaşlar, ben buraları keseceğim. Bu bölümler çok uzun sürer şimdi. Ben kesiyorum. Evet arkadaşlar, ben burayı şey yaptım. Evet, on yedinci bölüm. Ben bunu geçtim. Çok beni gıcık etti. Ee, şimdi basılı tutup böyle çamaşır makinesine ilkten fişi çekiyoruz. Boruyu şey yapıyoruz. Suyu kapıyoruz. Sonra da o çamaşır makinesinin dönen yerine basılı tutuyoruz. Geçiyor. Ben de ya, bu bölümde bayağı kastı. Ben ba- şey yapmadım. Çevir bakalım. Hmm. Nasıl yapacağız acaba onu? Evet arkadaşlar, bunu nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Oh. Hmm, bunu, bunu, yok. Buna bak. Bu ne yapıyor? Yok ya, bir bok olduğu yok. O ne oldu? Ne oldu? Yok. Ne oluyor lan? Hmm. Buraya basalım. Aha. Aha. Has. Hmm. Aha tamam.
Geçtik arkadaşlar. Hmm. Buradan siliyorum. Bu ne lan? Aha içtik. Aha. Diyor. Bu ne oğlum ya? Oğlum ne yapacağız lan biz burada? Siktir. Ya oğlum ne yapacağız? Ya. Ne yapacağız ya? İç. La içsene. Bir daha iç. Aha. Geberdi. Kuş mu içti lan? Kuş. Bizim kuş. Ah, bu ne lan? Anahtar. Ver lan anahtarı göt. Anam patladık lan. Dur bakayım. Oha yirminci leveldeyiz. Ya hay. Lan yirminci leveldeyiz. Ya hay. Oğlum nasıl bir bölüm lan bu? Öf. Şimdi ne yapacağız? O bize bir tane beşe basınca ne oluyor? Oğlum ne yapacağız? Allah Allah. Gidiyor. Bize tıklanmıyor. Allah. Anahtar. Ananı sikem. Öf geber lan. Hmm. Nereye basacağız ya? Yok ya basılmıyor hiçbir yere. Aha. Aha. Anahtarı verdi lan. Oyun bitti. Evet arkadaşlar, oyun oyunu bitirdik. Trollface ikiyi bitirdik. Trollface'in normal yani Trollface, Trollface bir falan onları da oynayacağım. Onları da bitireceğim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler.